Bir iskambil falında çıkmıştık birbirimize. O güzel kupa kızıydı, sinek vadesiydim bense. Gece yarısı o perşembe rastladım köprü üstünde. Ağlama dedim, o ağladı trabzanlardan indiğinde. Saçların mı ıslak yoksa ıslak mı yaşamak dedim. Senin için rüzgarlar hep yağmur mu var? Gözlerin mi daldı yoksa sıkıldın mı sorulardan? Hiç geçmez mi gözlerinden bu sonbahar? Bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi erir.